Bazı kişiler giriş, gelişme, sonuç aynı anda düşünebilirler ve yaşadıkları deneyim yükünü hafifletebilirler. Bazı kişiler ise düşünmek yerine yaşayarak öğrenmeyi seçerler. Daha çok düşünerek ilerlemeyi seçen insanlar daha az detaycı kişilerle karşılaştıklarında onların yerine de düşünmeye başlarlar. Bu çok yorucudur. Daha az detaycı kişiler mükemmel, mükemmeliyetçi kişiler karşısında kendilerini yetersiz hissedebilirler. Tüm detayları fark edemedikleri için kendilerini yargılarlar. Mükemmeliyetçi insan ise bunu nasıl düşünemiyor gibi yargılayabilir. Başkasının yerine düşünen misiniz? Ya da başkasını sizin yerinize düşündürten mi? Aslında ikisi de doğru değildir. Olması gereken her, herhangi bir konu olduğunda üzerinize düşen kısmını anda neyi yapmanız gerekiyorsa bunu yargılamadan, değersizlik, yetersizlik hissetmeden, hissettirmeden, suçlu aramadan, başkasının alanına girmeden yapmaktır. Sorumluluğumuzu alabildiğimiz bir gün olması dileğiyle. Sevgiyle kalın.